Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ders kitabımızdan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdi etkinlik on diyoruz. Ondalık gösterimlerle çarpma işlemi. Parkta yürüyüş yapan üç arkadaş bir saatte üç virgül iki kilometre yol almıştır. Aynı hızla üç saat yürüselerdi kaç kilometre yol alacaklarını merak etmiş. Farklı yollardan çözüm yaparak doğru sonuca ulaşmışlardır. Arkadaşlar aslında mantık şu: bir saatte üç virgül iki kilometre yol alıyorlarsa üç saat boyunca yürüyecekleri için mantıken ne demiş? üç tane üç virgül ikiyi toplayarak yapabilirim. Hatırlayın toplama işlemini de virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorduk. Bunu da hatırlatmış olalım. Topladığımız zaman şurası altı, şurası dokuz, virgülü koydum. Bakın dokuz virgül altı olmuş oldu ki o da öyle bulmuş. Zeynep de ondalık gösterimleri önce kesire dönüştürelim. Sonra kesire dönüştürdükten sonra üçte çarpalım demiş. Aynı şekilde arkadaşlar bakın üç virgül iki dediğim ondalık gösterim kesire dönüştürdüğümüz zaman otuz iki bölü ondur. Bundan üç tane gidecekleri için otuz iki bölü onu üç ile çarpmış. Hatırlayın üçün paydası bir. otuz ikiyi üç ile çarptı doksan altı. onu bir ile çarptı on. doksan altı bölü on da dokuz virgül altı kilometreye eşittir. Bakın aynısını bulmuş. Devam edelim. Ali ise ondalık gösterimde virgül yokmuş gibi doğrudan çarpma işlemini kullanmış. Daha sonra çarpanlardaki virgülden sonra bulunan basamak sayılarının toplamına göre çarpımın ondalık kısmının basamak sayısını belirlemiş. Böyle okuyunca uzun oluyor ama arkadaşlar olay şu. Ali de şunu yapmış. üç virgül ikiden üç tane gittiği için üç ile çarpmış. Çarpmayı yaparken arkadaşlar şu arada sanki virgül yokmuş gibi çarpıyorsunuz. otuz iki çarpı üç yapıyor gibi düşünün. üç kere iki altı, üç kere üç dokuz. Şimdi çarptığınız sayılara bakıyorsunuz. Kimle kimi çarptık biz? üç virgül iki ile üçü. Virgülden sonra kaç basamak olduğunu hesaplayacaksınız. Bakın virgülden sonra bir basamak burada var. Bir tane. E burada zaten virgül yok. Yani toplam virgülden sonra bir basamak olmalı. Bulduğunuz doksan altıda öyle bir yere virgül atacaksın ki virgülden sonra bir basamak olsun. O yüzden virgül nereye gelir arkadaşlar? Bakın buraya gelir ki sonrasında bir tane basamak olsun. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi geçelim problem bire. Aynı mantıkla yapacağız. bir kilogramı yetmiş beş T L olan muzlardan sıfır virgül beş kilogram alan Erkan Bey aldığı muzlar için kaç T L öder? Arkadaşlar bir kilosu yetmiş beş ise iki kilo deseydi iki ile yetmiş beşi çarpardık. üç kilo deseydi üç ile yetmiş beşi çarpardık. sıfır virgül beş kilogram dediği için sıfır virgül beş ile yetmiş beşi çarpmamız lazım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın sanki virgül yokmuş gibi çarpıyoruz. Virgül aradan kaldırdığınızı düşünün. Virgül aradan kalkarsa ne olur buradaki sayım benim? sıfır, beş olur. sıfır, beş ile yetmiş beşi çarpacağız. Çarpalım. sıfır beş dediğimiz zaten direkt beştir. O yüzden çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş, elde iki. beş kere yedi otuz beş, iki de elde otuz yedi. üç yüz yetmiş beş çıktı. Gelelim virgül nereye koyacağız? Arkadaşlar çarptığımız iki tane sayı var. Bunlara bakıyoruz. Burada zaten hiç virgül yok. Bunu o yüzden işleme katmadım. Diğer sayımda virgülden sonra bir tane basamak var. Yani toplam virgülden sonra bir basamak olmalı. üç yüz yetmiş beşte eğer virgülü buraya koyarsam virgülden sonra sadece bir basamak olur diyoruz. Yani cevap otuz yedi virgül beş oluyor. Geçelim diğer sayfamıza. Bilgi kutumuz bizim biraz önce anlattığımız şeyi söylüyor arkadaşlar. Ondalık gösterimlerle eğer çarpma yapıyorsanız bakın çarpma işlemi virgülsüz bir şekilde çarptı, dokuz bin altmış beş çıkıyormuş. Sonra çarptığım sayılara bakıyorum. Virgülden sonra iki tane basamak burada var. Bir tane basamak da burada var. Toplam üç tane basamak olmalı diyoruz. O yüzden virgülü bakın buraya koymuş ki sonrasında üç tane basamak olsun. Geçelim etkinlik on bire. Ondalık gösterimlerle çarpma işlemi modellemeleri. Ayça ve Mert matematik dersinde ondalık gösterimlerle çarpma işlemini öğrenmişler ve bu konuyla ilgili birbirlerine soru sormuşlardır. Ayça ve Mert arasında geçen diyalog aşağıdaki gibidir. Hemen bakalım. Mert yedi çarpı sıfır virgül dört işlemini sayı doğrusu modeli kullanarak yapabilir misin demiş. Arkadaşlar mantık şu burada da. Sayı doğrusunda sıfır virgül dördü bakın şöyle yazıyor. Şurası sıfır virgül dört. Bundan tam yedi tane ilerliyor. Yani sıfır virgül dört ile sıfır virgül dördü toplayarak gitmek gibi. Kaç tane topluyor? Onu da söyleyeyim. yedi çarpı dediği için yedi tane. Şöyle yazayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın şimdi. Şurası sıfır virgül dört. Zaten yazmış. Üzerine bir sıfır virgül dört daha eklersem bakın sıfır virgül sekize geliyor. Bir tane daha sıfır virgül dört eklersem bir virgül iki. Bir tane daha ekledim bir virgül altı. Bir daha ekledim bir virgül altı, sıfır virgül dört daha iki virgül sıfır yapar. Hatta şöyle koyalım daha iyi anlayın. iki virgül sıfır. Bir daha ekledim iki virgül dört. Bir daha ekledim iki virgül sekiz olmuş oldu. Bunu kısa yoldan şöyle de yapabilirdik. Bakın yedi ile bunu çarpıyorsak yedi kere dört yirmi sekiz. Virgülden sonra bir basamak var. O yüzden şuraya virgül koyup doğru cevabı da bulabilirdik. Geçelim bakalım. Peki sen sıfır virgül üç çarpı sıfır virgül dört işlemini yüzlük kartlardan yararlanarak yapabilir misin demiş. Bakalım onu nasıl yapmışlar.
Yüzlük kartlar dediği arkadaşlar bir kartın yüz eş parçaya bölünmesi. Bakın yüz parçaya bölünmüş, yüz parçaya bölünmüş. Mantık şu. Öncelikle sıfır virgül üçü nasıl göstereceğimize bakalım. Kesri çeviriyoruz arkadaşlar. üç bölü ondur. Yüzlük kart olduğu için bu paydamızın on değil yüz olması lazım. O yüzden ne yapıyoruz? Genişletiyoruz. Genişlettiğimiz zaman yüzde otuz olmuş oluyor. Yani arkadaşlar bu yüzlük kartın otuz tanesi boyanacak. Bakın yüzde otuzu gösterdik. Şurayı otuz tanesini boyamış. Diğeri de aynı şekilde. dört bölü ondur. sıfır virgül dört dediğimiz yüzlük kartta göstermek için paydamızın yüz olması lazım. Payda yüz olması için burayı onla genişlettim. kırk oldu. Bakın zaten kırk tanesini boyamış. Şimdi bu ikisini birleştiriyoruz. Yani tek yüzlük kartla gösteriyoruz. Bakın birleştirdiğimiz zaman şurada ikisinin geldiği toplam yer var bakın. İkisi birden. Hem mavilerin hem turuncuların geldiği yer. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane arkadaşlar. Yüzlük tablonun on iki tanesi cevapmış. yüzde on iki. Buna ne yapar arkadaşlar? sıfır virgül on iki yapar. Bu şekilde modelleme yapıyoruz. Geçelim. Ayça ile Mert arasındaki diyaloğu inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Mert'in yaptığı modellemeden yola çıkarak bir doğal sayı ile birden küçük bir ondalık gösterim çarpıldığında bulunan çarpım ile bu doğal sayıyı karşılaştırınız. Fikirlerinizi yazıp arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız. Arkadaşlar şunu söylemiş. Mert ne yapmıştı? Bir doğal sayı yedi ile birden küçük sayı olan sıfır virgül dördü çarpmıştı. Sonuçta iki virgül sekiz çıkmıştı. Buradaki mesele şu arkadaşlar. Eğer siz doğal sayıyla birden küçük bir sayıyı çarparsanız sonuç küçülür. Şuradan da anlarsınız. Mesela yedi ile siz eğer biri çarpmış olsaydınız sonuç aynı kalırdı. Birden küçük bir sayıyı çarparsanız sıfır virgül dört gibi sonuç küçülür. Birden büyük bir sayıyı çarparsak mesela yedi kere iki on dört olur. O zaman da sonuç büyür. Bunu bulmanızı istemiş. Geçelim B'ye. Ayça ve Mert'in yaptığı modellemeleri inceleyerek aşağıda verilen işlemlerin sonucunu önceden tahmin ediniz. Daha sonra modelleme yaparak gerçek sonucu bulup tahmininizle karşılaştırınız. beş tane bir virgül iki diyor. Tahmin demiş ama arkadaşlar tahminlik bir şey yok. Çünkü direkt cevabın altı olduğu belli. Bakın şuradan başladık sıfırdan. Bir tane bir virgül iki gittim. Bir tane daha bir virgül iki gideceğim. bir virgül iki, bir virgül iki, iki virgül dört. Bir tane daha gittim. üç virgül altı. Bakın bir virgül iki ekleyerek gidiyorum. Tıpkı biraz önce yedi çarpı sıfır virgül dörtte yaptığımız gibi. Bir tane daha gittim. dört virgül sekiz. Bir tane daha gittim. altı virgül sıfır yani altı. Bakın beş tane diyordu. bir, iki, üç, dört, beş tane gittik. Diğerine bakalım. on tane sıfır virgül sekiz. E ne olacak arkadaşlar? Direkt sekiz olacak. Hemen şöyle başladım sıfırdan.
Bir kere gittik. sıfır virgül sekiz, bir virgül altı, iki virgül dört. Zaten sekizin katları gibi bakın sekiz, on altı, yirmi dört şeklinde gidiyor. üç virgül iki, dört virgül sıfır yani dört, dört virgül sekiz, beş virgül altı, altı virgül dört, yedi virgül iki, bir daha sıfır virgül sekiz eklersek sekiz virgül sıfır yani sekiz yapıyor. Şunu da kontrol edelim. Bakın on tane ekledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geçelim yüzlük tablolara. sıfır virgül beş ile sıfır virgül yediyi çarpacağız. Fakat bunu yüzlük tabloda göstereceğiz. Önce şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın sıfır virgül beş. beş bölü ona eşittir. Ama bu ne demek? on parçaya böl beşini al. Ama burada yüz parçaya bölünmüş. O yüzden paydayı yüz yapıyoruz. on ile genişleterek yapıyoruz bunu da. on ile genişlettiğim zaman yüzde elli. Şimdi buradan elli tanesini tarayacağız arkadaşlar. Şöyle on, şöyle yirmi, otuz, kırk, elli. Şimdi sıfır virgül yedi. yedi bölü ondur. Yine on ile genişletirsek yetmiş bölü yüz yapar. Şimdi arkadaşlar bunu da tarayacağız. Fakat şöyle bir ayrıntı var. Bunu eğer dikey taradıysanız diğerini yatay tarayın ki birleştirdiğiniz zaman sıkıntı çekmeyin. yüzde yetmiş. Bakın yetmiş tane. bir yani on oldu. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar ikisini burada birleştireceğiz. Kırmızıyla boyadığım beş sıra vardı. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle birazcık daha yoğun yapayım. Rahat anlaşılsın. Şurası bizim beş bölü on yani yüzde elli olarak yazdığımız kısım. Hemen şöyle kabataslak boyuyorum arkadaşlar. Şimdi diğer kısım yani yetmiş bölü yüz. Onu da bakın yatay yapacağız. Birini dikey birini yatay yapacağımızı söylemiştik. yedi sıra olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya kadar boyanacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurası da diğer kesrimiz. Sonuçta hem siyahla hem de kırmızıyla boyanan yer lazım. Yani arkadaşlar bakın ikisinin birden olduğu yer şu an sarıyla boyadığım bu kısım. Bakın burası. Bunun içinde hem siyah var hem kırmızı var. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beşe bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani toplam burada otuz beş tane bölüm var. Yüzlük tabloda otuz beş tane olduğu için sonucumuz yüzde otuz beş olacak. Yani arkadaşlar bu işlemin sonucu yüzde otuz beş. Bunu da virgüllü göstermek istersek sıfır virgül otuz beş şeklinde yazarız. Bilgi kutusuna bakalım.
Bir doğal sayı birden küçük bir ondalık gösterim ile çarpıldığında sonuç o doğal sayıdan küçük bir değer olur. Biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Eğer birden küçük sayıyla çarpıyorsan sonuç küçülür. Birden büyük sayıyla çarpıyorsan sonuç büyür. Bir ile çarpıyorsan sonuç aynı kalır. Geçelim diğer sayfamıza. Zuhal Hanım marketten kilogramı seksen dokuz virgül dört T L olan zeytinlerden sıfır virgül yetmiş beş kilogram almıştır. Sanki bu kilogram sorusunun benzeri vardı arkadaşlar. yetmiş beş T L'ye sıfır virgül beş bine bir şey alıyordu. Onun gibi. Ne kadar ödeyeceğini bulmak için seksen dokuz virgül dört ile sıfır virgül yetmiş beş çarpılır. Virgül yokmuş gibi çarpıyoruz. sekiz yüz doksan dört, bakın virgülü kaldırdım, sekiz yüz doksan dört. Buradan da kaldırıyorum virgülü, sıfır yetmiş beş yani yetmiş beş. Çarparsak yirmi elde iki, kırk beş iki de elde kırk yedi, kırk dört de elde kırk dört. Şöyle yirmi sekiz, altmış üç, altmış beş elde altı, elli altı, altı da elde altmış iki. Topladığımız zaman sıfır, beş, sıfır, yedi, altı. altmış yedi bin elli çıktı. Şimdi virgülü nereye koyacağız? Hemen çarptığım sayılara bakıyorum. Virgülden sonra bir tane basamak burada. İki tane basamak da burada var. O zaman toplam üç basamak olmalı. O yüzden virgülümü bakın yediden sonra şuraya koyuyorum ki virgülden sonra üç tane basamak olsun. Cevabım altmış yedi virgül sıfır elli olacak. Geçelim problem yirmi ikiye. Sadrettin Bey dijital saatinin her bir saatte sıfır virgül sıfır yedi saniye geri kaldığını ölçüyor. Buna göre Sadrettin Bey'in dijital saatinin üç günde kaç saniye geri kaldığını bulun. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bize ne vermiş? bir saatte ne kadar geri kaldığını. Bakın bir saatte. Şimdi bize üç günü soruyor. Önce o zaman üç günün içinde bunun gibi kaç tane saat var onu buluruz. Bir gün bildiğiniz gibi yirmi dört saattir. O zaman üç gün ne yapacak arkadaşlar? üç tane yirmi dört saatten yetmiş iki saat yapacak. Şimdi bir saatte sıfır virgül sıfır yedi geri kalıyorsa yetmiş iki saatte ne kadar geri kalacak? yetmiş iki tane sıfır virgül sıfır yedi geri kalacak. Yani bunu çarpmamız lazım. Yine virgül yokmuş gibi çarpıyoruz. Virgülleri ortadan kaldırırsak biri yetmiş iki yapar. Diğeri de sıfır sıfır yedi yani yedi yapar. Çarpalım. yedi kere iki on dört. yedi kere yedi kırk dokuz. bir de elde elli. beş yüz dört yaptı. Şimdi gelelim virgülü nereye koyacağız? Çarptığımız sayılara bakıyoruz. Şurada virgülden sonra iki basamak var. Burada zaten virgül yok. O yüzden oraya almıyorum. O zaman virgülden sonra iki basamak olmalı. Virgülü de buraya koydum arkadaşlar. Tam beş virgül sıfır dört saniye geri kalıyormuş. Geri kalırmış diyelim. Problem yirmi üçe geçelim. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin kısa kenar uzunluğu dört virgül sekiz metre, uzun kenar uzunluğu yedi virgül iki metredir. Buna göre bu bahçenin alanının kaç metrekare olduğunu bulunuz. Arkadaşlar şöyle bir dikdörtgenimiz var. Uzun kenarını vermiş, kısa kenarını vermiş. Bize alanı istiyor. Dikdörtgenin alanı bildiğiniz gibi kısa kenarla uzun kenarın çarpılmasıyla bulunur. Yani dört virgül sekiz ile yedi virgül iki çarpılacak. Yine virgül yokmuş gibi yazıyorum. yetmiş iki ve kırk sekiz olarak çarpalım. on altı, elli altı bir de elde elli yedi, sekiz, yirmi sekiz topladığımız zaman altı, beş, dört, üç. üç bin dört yüz elli altı çıktı. Virgülü nereye koyacağız? Çarptığımız sayılara baktık. Virgülden sonra bir basamak burada. Bir basamak da burada var. Toplam iki basamak olmalı. O zaman virgül dörtten sonra gelecek arkadaşlar. Yani alan otuz dört virgül elli altı metrekareymiş. Geçelim problem dörde. Berna Hanım kilogramı kırk üç virgül beş T L'den iki virgül dokuz kilogram portakal. Bakın bir kilosu bu kadar. iki virgül dokuz kilogram portakal almış. İkisini çarparsak portakala ne kadar para ödediğini buluruz. Devam edelim. Kilogramı altı virgül dört T L'den bir virgül beş kilogram muz almıştır. Aynı şekilde arkadaşlar bakın bu ikisini çarparsak muzlara ne kadar para ödeyeceğini buluruz. Buna göre kasiyere iki yüz elli T L veren Berna Hanım'ın kaç T L para üstü aldığını bulun. Öncelikle arkadaşlar aldıkları ne kadar tutmuş onu hesaplayalım. Dediğimiz gibi şu ikisini çarpacağız. kırk üç virgül beş çarpı iki virgül dokuz dedik. Virgül yokmuş gibi yazıyorum. dört yüz otuz beş yirmi dokuz çarptım. dokuz kere beş kırk beş, dokuz kere üç yirmi yedi, dört de elde otuz bir, dokuz kere dört otuz altı, üç de elde otuz dokuz. iki kere beş on, iki kere üç altı, bir de elde yedi, iki kere dört sekiz. Topladığımız zaman beş, bir, on altı, on bir, bir de elde on iki. on iki bin altı yüz on beş. Bakın virgülden sonra bir basamak burada, bir basamak da burada. İki basamak olmalı. O yüzden virgülü şu altı ile birin arasına koyacağız. Yani yüz yirmi altı virgül on beş T L portakalmış arkadaşlar. Şimdi diğerini bulalım. altmış dört virgül dört ile bir virgül beşi çarpacağız. Bu da muz için. Yine virgül yokmuş gibi yazıyoruz. altı yüz kırk dört on beş ile çarparsak şöyle yirmi, şöyle yirmi iki, şöyle otuz iki, altı yüz kırk dört topladım. sıfır, altı, altı, dokuz. dokuz bin altı yüz altmış çıktı. Yine bakın bir basamak burada, bir basamak burada. Yani iki basamak olacak. Şuraya gelecek. doksan altı virgül altmış T L'de muz için ödeyecekmiş. Toplayalım arkadaşlar. Ne kadar para tutuyormuş? Şöyle beş, şöyle yedi, şöyle on iki, şöyle on iki, şöyle iki. Toplam arkadaşlar bakın aynı hizaya da virgül attım. iki yüz yirmi iki virgül yetmiş beş T L ödemesi gerekiyormuş. Ama kaç ödemiş? iki yüz elli T L ödemiş. O zaman iki yüz elliden şurada bulduğu ifadeyi çıkaracağız. Çıkarma yapmak için virgüller aynı hizaya gelmeliydi. Bakın burada virgül iki yüz elliden sonradır. iki yüz elli tam olduğu için. Hatta şöyle göstereyim. iki yüz elli tam böyle yazılır. iki yüz yirmi iki virgül yetmiş beşi çıkarıyoruz. Şurası beş. Burada dokuz kalır. iki. Burada dokuz olur. yedi. Onluk aldığımız için burada dört kalır. dört, dörtten iki çıktı. iki. ikiden iki çıktı. sıfır. Aynı hizaya virgül koydum. yirmi yedi virgül yirmi beş T L para üstü alacakmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızda bulunan ondalık gösterimlerle çarpma işlemi konusunu işledik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu videoda öğrendikleriniz sayesinde hem derslerinizde hem de girdiğiniz sınavlarda çok çok başarılı olursunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.